3K Demir Çelik olarak 2002 yılından bugüne kadar katlanarak büyüyen geniş ürün yelpazemizle demir çelik sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde 22 bin metrekare açık alanımız, 8 hangardan oluşan 15 bin metrekare kapalı alana sahip tesisimizle Türkiye'nin her bölgesine hizmet vermekteyiz. Müşterilerimizin tüm ihtiyaçlarına en doğru, en hızlı ve en uygun fiyat çözümleriyle cevap vermek üzere tüm gayretimizle çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Karakter, kapasite, kalite gibi önemli değerleri ilke edindiğimiz ticari hayatımızda boru profil, saç ve hadde gruplarımızla mobilya, çelik kapı, çelik eşya, çelik konstrüksiyon ve inşaat sektörlerine tedarik sağlamaktayız. Çelik kapı sektörü için 0.50 mm'den 2.00 mm'ye kadar et kalınlığına sahip DKP ve galvanizli, lazer ve plazma sektörü için 1.5 mm'den 40 mm'ye kadar siyah ve HRP sac olarak rulo, dilme, plaka sac ürünlerimiz ve rulo boy kesme hattımızda aylık 10.000 ton saç işleme kapasitesine sahibiz. Mobilya sektöründe ise çelik eşya, masa ve sandalye, kurutmalık, bahçe mobilyaları bölümlerine 0.40 mm'den 2.00 mm'ye kadar et kalınlığına sahip DKP ve kromaja uygun her türlü boru profil grubuyla siz müşterilerimizin isteğine göre özel çözümler sunmaktayız. 18 yıl önce kişiler fikirleri, firmalar prensipleriyle ayakta kalır sözüyle yola çıktığımız demir çelik sektöründe her ürün grubunda 4 ila 5 ayrı fabrikayla çalışarak en iyiyi, en uygun fiyata sunmayı vazife edindik. Dürüstlük ve şeffaflığı, karakter ve kapasiteli ticaretin temeli saydığımız ticaret ağımızı bugün de 3K Demir Çelik olarak en güzel şekilde muhafaza etmekteyiz. Sorumluluk bilincine sahip takım arkadaşlarımızla güncel yaşamı takip ederek gelişen üretim ve istihdam hedefiyle bu ülkeye hizmet etmek, ülkemizi dünyada söz sahibi yapmak ve daha da ileri taşımak için tüm gayretimizle çalışmaya devam edeceğiz.
Gelişen, büyüyen ve modern yaşamın getirdiği güncel değişimlere kolaylıkla ayak uyduran altyapımızla her geçen gün sağlam adımlarla yola devam ederken, bugüne kadar bizlerle birlikte bu yolda yürüyen değerli iş ortaklarımıza minnet duyuyoruz.